Arkadaşlar, bugün dördüncü hikaye videomdayım. Ama beni çok iyi dinlediğiniz için sizi seviyorum. Başlayalım. Kedi ve fare. Bir zamanlar büyük bir ağacın üzerinde bir baykuş yaşarmış. Aynı ağacın çevresinde bir fare, bir kedi ve bir sıçan da yaşarmış. Bu hayvanların hepsi birbirinden korkarmış. Baykuş kediden korkuyormuş. Fare sıçandan ve sıçandan, kediden ve baykuştan korkuyormuş. Büyük sıçan kedinin ve baykuşun düşmanıymış. Fakat tüm bunlara rağmen aynı yerde yaşamaya devam ediyorlarmış. Bir gün bir avcı ağacın altına bir ağla, ağla tuzak kurmuş. Kedi bu tuzağa yakalanmış. Kedinin tuzağa yakalandığını gören fare onun yanına git gelerek etrafında dans etmeye başlamış. O sırada baykuş ve koca sıçan fareyi kovalamaya başlamış. Onlardan kaçmaya çalışan fare de tuzağa düşmüş. Şimdi düşmanı kediyle aynı tuzağı paylaşıyorlarmış. Kedinin ve farenin tuzağa düştüğünü gören baykuş ve koca sıçan durup onları izlemeye başlamışlar. Fare kediye, eğer beni ye yemeyeceğine söz verirsen tuzağı kemirip ikimizi de buradan kurtarabilirim demiş. Kedi, söz veriyorum, sana bir şey yap yapmayacağım demiş. Bunun üzerine fare ağın çeşitli yerlerini kemirerek kedinin kurtulmasını sağlamış. Kedi tuzaktan kurtulur kurtulmaz ormana doğru kaçmış. Bu sırada avcı koşup onu yakalamak istese de yetişememiş. Fare de far, fare de doğruca deliğine girmiş. Kedi, aramızdaki bu anlaşma sadece geçici bir barış haberin barış haberin olsun demiş. Evet arkadaşlar, bugünlük dersi, hayat dersimiz, iyilik yaparken kimseyi ayırt etmemeliyiz.
Ama siz de yani iyilik yapan, size iyilik yapan, hatta siz ona iyilik yaptığınız arkadaşınızı hiç birbirinizden ayırt etmeyin. Ben sevdiğim arkadaşımı hiç bir birbirimizden ayırt etmiyorum. Evet arkadaşlar. Bay bay.